Bizim hayatımız hiç böyle değildi. Her şey bir anda değişti. Önce Elif, sonra o adam, silahlar. Belki de her şeyin sorumlusu beni görüyorsun. Taşıyıcı annelik benim fikrimdi sonuçta. Ama ben nereden bilebilirdim ki bunların başımıza geleceğini? Ben sadece anne olmak istedim. Bir çocuğumuz olsun istedim.
Senin bir suçun yok. Kendini boş yere suçlama.
Kahraman, ben bugün çok korktum. Biraz ileri gittiysem özür dilerim. Sen bana kızgın mısın?
Değilim.
Kahraman, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Yüzümü beğendin mi?
Güzel.